Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size programlı ve programsız bir şekilde programları nasıl engelleyebileceğinizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle programsız bir şekilde engellemek için, şimdi burayı kapatalım, buraya nasıl geldiğimi göstermek için. Buradan hemen Windows'a tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Çalıştır uygulamasını başlattıktan sonra gpedit.msc yazıp tamam diyoruz. Burada yerel grup ilkesi düzenleyicisi çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Buradan kullanıcı yapılandırmasının hemen altında yönetici şablonları var. Ona tıklıyoruz. Açalım. Burada sistem diye ayarlar var. Sistemde de belirlenen Windows uygulamalarını çalıştırma seçeneği var. Buraya tıklayıp hangi programı istemiyorsak çalışmasını onu etkinleştirebiliyoruz. Şimdi hemen onu seçmeden önce şöyle yapalım. Hangi programı? Ben mesela bir tane radyo programı var. Bu şekilde açılıyor. Radyo çalmaya başlıyor. Hemen özellikler diyorum. Şuradan özelliklerden rdk exe kısmına tıklıyorum. Kopyala diyorum. Şuradan tekrar bu kısma girip etkin diyoruz. Göster diyoruz. Buraya ekle diyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Artık uygula dedikten sonra programımız engellenmiş olacak. Bakın gördüğünüz gibi programsız bir şekilde engellemiş olduk. Yalnız bunun şöyle bir dezavantajı var. Mesela bunu böyle yaptığınızı bilen bir kişi, dosya konumunu açalım. Bakın dosya konumunu açtım. Kopyala dedim. Tekrar buraya yapıştır dedim. Aynı dosyayı tekrar oluşturuyor. Bakın ismi değişti. Yani ben bunun arkasına bir de yazsam aynı şey olacaktı. Bir de iki de herhangi bir şeyde bu tekrar çalışacaktı. Bu şekilde. Bakın burada çalışmıyor. Peki bunun nasıl daha iyi bir korumasını sağlayabiliriz? Bunu tekrar devre dışı bırakalım. Programsız bir şekilde. Bakın tekrar çalıştığını görelim. Bunu da silelim tekrardan. Hatta bunu silmeyelim. Bu kalsın. Şöyle yapalım. Kopyalayıp tekrar yapıştıralım. Bu burada kalsın. Kısa yolu kopyası. Şimdi programla nasıl yapabiliriz? Portable bir program var arkadaşlar. AskAdmin diye.
Kurulum gerektirmiyor. Antivirüs taraması, Kaspersky taraması yaptırdım. Bir sorun çıkmadı. Bu şekilde onay verdikten sonra açılıyor. Bakın ben daha önce yapmışım. Hemen bunu silelim buradan. Hangi programı yasaklamak istiyorum? Bakın kısa yolu attım buraya. Geldi. Buradan sağ tıkladım. Yasakla dedim. Arkadaşlar artık burası yasaklandı. Bakın bu kısım yasaklandı. Ama bakın demin kopya kısmı çalışıyordu. Şimdi bakın kopyası da çalışmıyor. Bakın sistem yöneticiniz tarafından yasaklandı diyor. Panoya kopyala diyor. Peki ben bunu şimdi kopyalasam, mesela kopyala diyorum. Tekrar yapıştır diyorum. Devam et. Yapıştır. Yapıştıramıyor. Yeniden dene. Yapıştıramıyor. Bakın dosya erişimi engellendi. Mesela bunu deneyelim hemen. Kopyala diyelim. Tekrar yapıştır diyelim. Devam et diyelim. Bunu kopyaladık. Bakalım şimdi çalışacak mı? Bakın diyor ki bu uygulama sistem yöneticiniz tarafından engellendi. Yani uygulamamızı hiçbir şekilde çalıştıramıyoruz. Acaba silebilir miyiz? Ona bir bakalım hemen. Devam edelim. Silebiliyoruz. Yani gördüğünüz üzere çalıştıramıyoruz. Yani çalışması her türlü kapatıyor arkadaşlar. Programı kullanamıyoruz. Peki nasıl aktif edeceğiz? Zaten burada oluyor veya burada olmasa bile üstüne atıp tekrar buradan yasağı kaldır diyoruz. Bakın hemen kalktı zaten yasak. Tekrar programımızı çok güzel bir şekilde kullanabiliyoruz.
Zincirlikuyu yoğun devam ediyor.
Uygulamamız bu kadar basit. İstediğimiz kadar uygulama ekleyip kaldırabiliyoruz. Gayet kullanımı kolay bir yazılım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.